Şimdi çok güçlü bir özdeşliği ispatlayacağız. Nedir? X üzeri n eksi y üzeri n neye eşit? Bunun Türkçe hiçbir kaynakta ispatını bulamamıştım. Sonra ben videosunu çekmiştim bundan dört beş yıl önce falan. X eksi y çarpı x üzeri n eksi bir, sonra x'in azalan kuvvetleri, y'nin artan kuvvetleri y üzeri n eksi bire kadar. Tabi burada koşulumuz ne? X, y ve a sıfır ve birden farklı birer reel sayılar olsun. A nereden çıktı? Bir önceki video hatırlarsanız şunu görmüştük. A üzeri sıfırdan a üzeri n eksi bire kadar olan sayıların toplamı a üzeri n eksi bir bölü a eksi bir. Daha sonra şunu çok kolay bir şekilde elde edebilmiştik. A üzeri eksi bir çarpı tamam. Yani bunu karşı tarafa atıyorum çarpım olarak. Şimdi asıl soru. Bunu nasıl elde edebilirim? Bir düşünün bakalım. Burada kritik hamle şu. A gördüğüm yere x bölü y yaz. Bakalım ne olacak? Şimdi burada paydalar çıktı karşıma. Bu paydalardan kurtulmak için eşitliğin her iki tarafını y üzeri n ile çarparım. Y üzeri n çarpı y üzeri n. Şimdi bunu dağıtalım içeri. Ne olacak? Paydadaki y üzeri n gidecek. X üzeri n eksi y üzeri n kaldı. Şimdi burada ise y üzeri n'i ikiye ayıracağım. Yani y çarpı y üzeri n eksi bir. Bak y'yi burayla çarptım. Ne olacak? X eksi y kaldı buradan. Diğer tarafta y üzeri n eksi biri buraya dağıttığımda ne kalır? X üzeri n eksi bir artı x üzeri n eksi iki çarpı y artı x'in azalan y'nin artan kuvvetleri nereye kadar? Y üzeri n eksi bire kadar. Aradığımızı elde ettik. Çok kullanışlı bir özdeşliktir. Birçok ezberden kurtarır.